Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz eğitmen, koç, örgütsel psikolog Sayın Ayşenur Tarazoğlu. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum Sema Hanım. Merhabalar.
Merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. E, ismim Ayşenur Tarazoğlu. E, Boğaziçi Üniversitesi Psikoloji mezunuyum. Üzerine de Marmara Üniversitesi'nde örgütsel davranış master'ı yaptım. Böylece örgütsel psikolog oldum. Ama mesleğimi icra etmedim ve o dönemin popüler mesleği olan bankacılığı seçtim. E, bana o dönemlerde soru sorarlardı, sen psikologsun, bankacılık ne alaka diye. O zaman şöyle söylerdim, aslında bankacılığın rakamlarla alakalı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama insanlarla alakalı daha ziyade. Gerçekten de insanlarla alakalı çeşitli pozisyonlarda çalıştım. yirmi iki yıl görev yaptım. Bunun yarısı yöneticilik, şube müdürlüğü, bölge satış müdürlüğü, grup müdürlüğü olmak üzere bildiklerim bana orada destek verdi. Sonrasında da bankanın iç eğitmeni oldum. Çünkü eğitim almak, vermek, paylaşmak çok sevdiğim bir şey. Ve farkında olmadan aslında bugün yaptığım işin orada temellerini atmış oldum. Bir gün hepimizin başına gelir ya, benden bu kadar mı dediğimiz bir dönem. Öyle bir dönem geldiğinde de koçlukla tanıştım.
Hı hı.
Ve koçluk pek çok soruma cevap oldu. Sonra yirmi iki yılın sonunda kurumsal hayatı kapattım. Son beş yıldır eğitmenlik ve koçluk yapıyorum. Nar eğitimdeyim ve eğitim, eğitim almaya da devam ediyorum bir taraftan vermenin dışında.
Evet. Ee, nasıl bir dönemdeyiz? Sizce nasıl bir dönemden geçiyoruz?
Hmm. Evet, aslında belirsizliğin çok fazlasıyla olduğu, değişkenliğin yüksek olduğu, öngörülemezliğin olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ve biliyor musunuz, bu döneme verilen bir isim var. VUCA çağı diyorlar. Ne demek olduğunu da şöyle tarif edeyim isterseniz.
Hı hı.
Baş harflerinde gizli. İngilizce bu. Volatility değişkenlik, uncertainty belirsizlik, complexity karmaşıklık ve ambiguity de muğlaklık. Şimdi önce ne zaman çıkmış, niye çıkmış diye düşünürsek eğer, tam da benzer bir dönemde çıkmış. Bakın, belirsiz, değişken, muğlak ve karmaşık. Ne var buna benzeyen? Savaş zamanları buna çok benziyor.
Çok.
Evet. Amerika Birleşik Devletleri ordusu o dönemi anlayabilmek ve yönetebilmek için ortaya çıkarmış bunu. İsterseniz açayım e, neler.
Lütfen, lütfen.
Aha, tamam.
Evet.
E, belir, önce değişkenlikle başlayalım. Değişkenliğin hızının çok yüksek olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Sadece hız yüksek değil, boyutu da yüksek. Yani hep hayatımız değişken değil miydi? Evet. Ama bu kadar yoğun bir değişkenlik yoktu.
Hı hı.
O yüzden dün belki bize hiç de işte normal gelmeyen bir şey bugün normalimiz olabiliyor. Ya da tam tersi, dün çok rahat yaptığımız bir şey gündemimizden düşüveriyor.
Evet.
Diğer taraftan belirsizliğe geldiğimizde Şimdiki zaman ve gelecek zaman belirsizliği olduğunu söyleyebilirim. Şunu diyebilirsiniz bana, geçmişte de eskiden de belirsizlik yok muydu gelecekle ilgili? Evet vardı ama en azından şimdiki zamanımız belirgindi ve bu kadar, eee, ne olduğunu bilemediğimiz bir süreç olmadığı için biz gelecek vadeli çok uzun planlar yapıyorduk.
Hı hı, hı hı.
Şimdi mesela düşünüyoruz. Yani bu dönemin belki de en net şeyi öngörünün çok düşük olması, ne olacağını bulamama.
Evet.
Eee, karmaşıklığa geldiğimizde birçok çoklu unsuru bir arada düşünmek ve onlarla ilgili karar verme zorluğu diyebiliriz. Eee, pandeminin ilk zamanlarını hatırlatayım, mutlaka yaşamışsınızdır. Küçücük işler bile çok fazla karar mekanizmasını harekete geçirmemize sebep oldu. Bir market alışverişi mesela.
Tabii.
Evet, değil mi? <laughs> Eve mi gelsin, ben mi gideyim? Market bana gelsin. Kapıdan uzaktan işte kartımı uzatayım, dokunmayayım. Eee, poşetler iki saat mi kapıda dursun, üç saat mi dursun? İçeriye aldım, elimi yıkayayım, onu yıkayayım, sirkeleyeyim, aman yüzüme sürmeyeyim. Bakar mısınız ne kadar basit bir şeyde ne kadar çok, eee, mekanizmayı devreye soktuk.
Günümüzün yarısını harcıyorduk bir alışveriş için.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz. Günümüzün yarısını harcıyorduk bir alış alışveriş ve yerleştirmek için, değil mi?
Yarısını harcıyorduk. Yerleştirmek, evet gerçekten öyle.
Aynen öyle. Şimdi bir de bunu işlerimize döndürsenize, yani bu kadar karmaşık bir mekanizmayı sadece en basit işte bile yaptıysanız işlerimizde ne kadar çok şey devreye girdi. Muğlaklığa gelince onun acaba belirsizlikten ne farkı var diye düşünebilirsiniz. Şu farkı var. Anlamlandırma ve yorumlamada zorluk o. Yani bir nevi şunun gibi bir şey. Sanki ben bir uçak kullanıyorum. Hepimiz kullanıyoruz aslında, bir nevi hayatımız bir uçak diye düşünebiliriz. Önümde bir sis perdesi var, puslu. Arkasında bir dağ mı var, çarpar mıyım onu bilemiyorum. Sise de anlam veremiyorum. Niye çıktı bu sis? Ne zaman gidecek? Yani bunları yorumlamakta zorluklar yaşıyorum. Aslında tam da böyle bir dönem. Yani ezberimizin bozulduğu, elimizdekilerin yetmediği bir dönem diye düşünebilirsiniz bu süreci.
Evet. Peki, eee, bu süreçten ya da bu fırtınadan, değil mi?
Hı hı.
Fırtına.
Hımm, çok güzel söylediniz.
<laughs> Bazılarının daha güçlü çıkmasını ne sağladı?
Harika. Hı hı.
Onların farklı bir özelliği mi vardı?
Hımm. Şimdi biraz fırtına olmasıyla önce başlayayım isterseniz. Çok güzel ifade ettiniz.
Hı hı.
Çünkü ben bu dönemi bir fırtınaya benzetiyorum. Fırtınada ne olur giderken yolumuzu kaybedebiliriz. Çok normal bir şey. Sürükleniyor hissine kapılabiliriz. Bu da çok normal.
Hı hı.
Aslında, eee, söylemeden önce aklıma bir şey geliyor. Onu, ııı, önce, eee, anlatmak istiyorum. Haruki Murakami diye bir yazar var. Belki biliyorsunuzdur.
Hı hı, hı hı.
Onun bir sözü var. Aslında bugünler için söylememiş ama bakın bugünlere ne kadar uyuyor. Diyor ki, fırtına geçtikten sonra nasıl atlattığınızı hatırlamayacaksınız.
Nasıl hayatta kaldığınızı da.
Kaldığınızda
Hatta fırtınanın dinip dinmediğinden bile emin olamayacaksınız.
emin olamayacaksınız.
Ancak bir şey kesindir. Fırtınadan çıktıktan sonra fırtınaya girenle aynı insan olmayacaksınız. Zaten fırtınanın bütün amacı da budur. Yani fırtına beni değiştirmek için mi geldi bilmiyorum. Bizi değiştirmek için mi geldi? Ama hayatlarımızı değiştirdiği kesin. Bir sürü şeyi değiştirdi. Şimdi burada önemli bir şey var. Normalde hayatımızda fırtınalar yaşıyor muyduk? Evet, bireysel fırtınalar yaşıyoruz. Neler var? Kazalar, hastalıklar, ölümler, boşanmalar, değil mi? Bir sürü şey yaşanıyor. Onlarla kendi başımıza mücadele ediyorduk. Hatta bize akıl verenlere de şey diyorduk. Sen benim ne yaşadığımı biliyor musun? Ama bu fırtınayı birlikte yaşadık ve birbirimize bunu söylememize gerek kalmadı. Şartlar eşitti. Her birimiz biliyorduk ne yaşadığımızı. Bir şey vardı yalnız farklı olan. Gemimiz aynı değildi. Aynı fırtınaya girdik ama gemilerimiz farklıydı. Yani benim olayları yaklaşma şeklimle sizinki farklıydı. O yüzden de kimimiz o limana ulaştık, kimimiz hala yolumuzu arıyoruz. Kimimizin gemisi hasar gördü, kimimizinki belki hiçbir şey olmadan ulaştı.
Kimisininki de battı.
Battı, bazı gemilerde battı, doğru söylüyorsunuz. Diğer sorunuza gelince bir özelliği var mı demiştiniz değil mi?
Hı hı.
Evet, bakıldığında var. Ona da duygusal dayanıklılık diyoruz. Acaba son dönemde karşılaştığımız için tanıdık geldi mi size bu söylediğim?
Evet.
Peki ben size önce bir soru sorsam. Duygusal dayanıklılık dediğimde aklınıza resim olarak, bir obje olarak ne gelir? Duygusal dayanıklı olmak neye benzer? Bir cisme benzese, birine benzese.
Birine benzese.
Hmm.
Ay, çok garip bir cevap vereceğim.
Buyurun. <laughs>
Birden kızım geldi gözümün önüne.
Ne güzel. Çünkü güçlü bir karakter mi kendisi?
Çok güçlü.
Hmm. Bir sürü şeyi atlatabiliyor.
Evet.
Harika. Duygusal dayanıklılık dediğimiz şey e, aslında kızınıza benzettiyseniz anlattıklarımla çok birleşecek. Çünkü insanlarda şöyle bir şey oluyor genelde. Böyle Süpermen gibi bir şey bekliyorlar. Değil aslında. Biraz anlamından bahsetmek lazım. İngilizcesi resilience, daha çok duyuyorduk eskiden.
Evet.
Türkçesi duygusal dayanıklılık. E, ve aslında Latince bir kelimeden geliyor. Salire kelimesinden geliyor ve bir fizik terimi aslında. Ne demek biliyor musunuz? E, baskı ve esneme sonrasında maddenin eski haline gelebilmesi ve varlığını sürdürebilmesi. Gerçekten bazen şunu görürüz hayatta. Bazı insanlar vardır, çok basit şeylerden bile kendini toparlayamaz. Uzun yıllar bunun problemini yaşar. Ne bileyim, eşinden ayrılmıştır.
Yaşam.
Bitmez o yıllarca. Ama bazı insanlar vardır, deriz ki ya bu benim başıma gelse ben var ya hayatta yani idare edemezdim. Ne kadar muazzam bir şey yaptı deriz. Mesela Yahudi soykırımından kurtulup kendilerine yeni hayat kurabilen insanlar gibi. Çok uç bir noktayı söyledim, sebebi var. Bunlar üzerine bir çalışma yapılmış gerçekten de.
Ve ortaya şu çıkmış, plastik kalkan denen bazı özellikleri var bu kişilerin. Yani ne demek istiyorum? Arkasında bir sürü şey var. Mizah duygusu da var. E, duygusal bağ kurabilme gücü de var. Olaylara pozitif yaklaşabilme, iyi yönünü görebilme de var. Üç tane ana özelliğin ortaya çıktığı gözüküyor. Gerçeği olduğu gibi kabul ediyor duygusal dayanıklı kişi. Bilmiyorum kızınızla uyuşacak mı?
Evet, böyle. Çok uyuştu.
Hı, harika, çünkü zordur. Gerçeği kabul etmekte ne var diyeceksiniz. Zor. Neden? Hep reddederiz değil mi? Olduğu gibi gelmediğinde neden, neden sorularını sorarız. Bu kişiler bir kez öncelikle bunu kabul ediyorlar. İkincisi, kendilerini, e, bazı destekleyen, e, hayatın anlamlı olduğuna dair ve destekleyici değerlerle birlikte çok güçlü bir inanç sistemleri var.
Var.
Hı, harika, bakın ne güzel uyuştu.
Var.
Değerler ne? Yani ne bileyim, Nelson Mandela için o değer neydi diye düşünülebilir. yirmi yedi yılını bir hapishanede geçiriyor ama hala barış diyor. Hala işte ne bileyim ırkçılığa karşıyım diyor, adalet diyor ve onun bir şekilde güçlü durmasını sağlıyor. Bir diğer özellikleri ise e, olaylardaki değişimler sonrasında farklı bir şeyle karşılaştıklarında esrarengiz bir şekilde doğaçlama yetenekleri var.
Çok kolay uyum sağlayabiliyor.
Çok kolay uyum sağlıyorlar ve hemen yeni bir şey buluveriyorlar. Yaratıcılar. Bakın bütün bunlar birleştiğinde, bırakın birleşmesini ayrı ayrı bile dursa, aslında bir insan düşse, sadece bir tane özelliği bile olsa çok daha kolay ayağa kalkabileceğini görüyoruz aslında.
Evet. Çok güzel tanımladınız bu farkı. Ee, öyle olabilsek keşke hepimiz. Evet, e, demek ki annelerin de çocuklarından alabileceği öğretiler, dersler var.
Var. <laughs> Harikasınız. <laughs>
Ee, pandemi bizi bizle tanıştırdı, değil mi?
Hmm. Hmm, çok güzel.
Bize bir şey mi söyledi?
Ne güzel söylediniz. Evet, pandemi hem bizi bizle tanıştırdı hem de bir şey söyledi. Aslında zor süreçlerden geçerken öğreniliyor ya bu hikaye. Bir Hayali'nin bir sözü var, diyor ki divan edebiyatı şairlerinden, şu balıklar ki denizin içindedir, denizi bilmezler.
Hmm.
Yani biz de kendi denizimizin içinde kendimizi bilmiyoruz. İnsanın en az tanıdığı kendisi. Neden? Dış dünyayla çok meşgulüz.
Çok.
Çok, değil mi? E, o işin koşturmacası, trafik, insanlar, olaylar derken kendimize dönüp bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. Pandemide ne oldu?
Kendimize döndük.
Evet. Pandeminin en önemli sloganını hatırlayalım. Evde kal. Eve kapan. Ben onu değiştireceğim. Eve açıl. <laughs> Dışarıya kapan. Çünkü yaptığımız şey eve kapanmak değildi. Aslında biz dışarıya kapandık, dış dünyaya. Bir sosyal hayata kapandık, diğer insanlara. Nereye açıldık? İç dünyamıza açıldık.
Hı.
Yani kendimize dönmekle ilgili bir şey söyledi pandemi bize. Dış dünyana kapan, iç dünyana açıl. Mecburen öyle yaptık. E, yaratıcı insanların da yaratım öncesinde bir inzivaya çekildiklerini biliriz, değil mi?
Hı hı, hı hı.
Aslında tam da bu. Çünkü dış dünya bizi o kadar çok enerjimizi alıyor ki zaten kendimize dönemiyoruz. Ne yaparlar? Bir kapatırlar bütün şalterleri. Her şeyle bağlarını keserler ve üretime geçerler. Aslında bizim de yaptığımız buydu. Ha diyeceksiniz ki herkes geçti mi? O kısmını bilemeyeceğim tabii.
<chuckles> Evet. Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Aslında hayata karşı tüm, eee, cevaplar dışarıda değil, bizde, kendimizde.
Hı hı. Hmm.
Öyle mi?
Ne kadar güzel bir şey söylediniz. Cevaplar dışarıda değil, kendimizde. Kesinlikle öyle. Çözüm bende. Burayı bir hikayeyle anlatayım. Belki de biliyorsunuzdur. Nasrettin Hoca'nın samanlıkta iğne kaybetme ve arama hikayesini bilir misiniz?
Hı hı, hı hı.
Hikaye şöyle. Samanlıkta iğnesini kaybeder hoca. Ama çıkar avluda aramaya başlar. Onu da görenler yanına gelirler. Hocam ne yapıyorsun derler. Der ki iğnemi kaybettim, arıyorum. Yardım etmek isterler. Seviyorlar da hocayı. Nerede kaybetmiştin derler. Der ki samanlıkta kaybettim. <laughs> O zaman anlayamazlar. Sorar, iyi de nerede burada arıyor? Neden burada arıyorsun? E, hocanın cevabı şudur. E çünkü orası karanlık ve saman dolu, burası aydınlık. Şimdi biz de aslında orası karanlık ve saman dolu diye aydınlıkta olduğunu düşünerek cevapları dışarıda arıyoruz. Çünkü üç dünyayı hakikaten keşfetmek, onunla çalışmak çok kolay bir şey değil. Ama cevaplar dışarıda var mı? Yok. Cevaplar kendimizde. O yüzden belki de yanlış yerde arıyoruz.
Evet. Evet. Ama hayat zaten yeterince zor değil mi birçok insan için?
Hı hı.
Eee, içine sorsa bile ne yapacak?
Hı.
Ne bu ne ne bulacak? Nasıl bir cevap?
Gerçekten öyle. Bir sürü insan için zor. Aslında fark ederseniz bir sürü insanın zaten istediği hayatla yaşadığı hayat arasında uçurumlar olduğunu görürsünüz. Öyle değil mi?
Evet.
Genelde o hayatı harekete geçirmek, onunla ilgili bir şey yapmak yerine mekanik bir döngünün içinde devam eder hayatları. Hatırlayalım, nasıl olur genelde bu süreç? İşte önce bir okul biter, sonra bir işe girilir, ondan sonra evlenilir, bir çocuk sahibi olunur, <laughs> sonra işte ne bileyim bir ev kredisi, araba kredisi falan alınır, sonra emeklilik gelir.
Hı hı. Çocuk.
Ben eğitimlerde bazen hayaliniz ne diye sorduğumda çok genç arkadaşların emeklilik dediğini duyuyorum. Düşünebiliyor musunuz? Emeklilik dediğinizde artık hayat bitmiş. Yani gerçekten ne istiyorum sorusunu genelde kendimize sormadığımız bir süreç var. Boşluğa düşen kendisiyle karşılaşır derler. Biz de o boşluğa düştük, kendimizle karşılaştık. Biraz sorduk galiba kendimize o soruları.
Hı hı.
Ama kolay mı cevapları değil.
Değil.
Evet, onların cevaplarını ver- vermek zaman alıyor.
Evet. Peki, Ne soralım kendimize ki işe yarasın? Var mı böyle mucize sorular?
Hmm, güzel. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Yanlış sorulara verebilecek doğru cevaplar yok. <laughs> Oradan belki başlamak lazım. Çünkü bazen yanlış şeyler soruyoruz kendimize. Bence şunu, şuna bakmalı herkes önce. En son ne zaman kendinize soru sordunuz diye sorayım. Ne zaman? Ve o nasıl bir soruydu? Çünkü genelde şöyle oluyor cevaplarımız bizim ya da sorularımız. Bir olayla, bir problemle, bir sıkıntıyla karşılaştığımız zaman hemen şunu söylemeye başlıyoruz. Neden oldu? Bunu hak edecek ne yaptım?
Ne yaptım?
Neden ben Allah'ım? Tanıdık geldi mi?
Tabii.
<laughs> Şimdi yanlış sorulara verilebilecek doğru cevap yok deme sebebim bu. Çünkü fark ettiyseniz bir çözüm var mı burada bu sorudan sonra gelebilir mi?
Zaten kurban psikolojisindeyiz orada.
Bravo.
Biz, ben, ben kurbanım. Neden ben? Niye hep ben yaşıyorum bunu? Niye hep benim başıma geliyor?
Bravo. Harika. Tam da böyle. Bu sorulara verilebilecek doğru bir cevap yok. Çünkü beni ancak nereye götürebilir? Daha fazla kendimle ilgili acımaya, kurban olarak üzülmeye, kaygımın daha da artmasına. Peki ne sorayım o zaman? Neden ben? Bu neden başıma geldi yerine ben bundan ne ders çıkartabilirim?
Hı hı.
Buradan öğrenmem gereken şey nedir? Bu soruyla başlamak belki. Sonrasında cevaplar hemen gelir mi? Gelmez. Cevapların gelmesi için zaman gerekir. Düşünsenize ben uzun bir süre soru sormamışım. Uğraşmamışım belki. Üstelik de bulacaklarımdan da çok memnun olmayabilirim.
Hı hı.
E, pandeminin zaten yarattığı da biraz buydu. Bulacaklarımızla çok mutlu olmadık. Kendi güçsüz yönlerimizi gördük. Aa, güçlü yönlerimizi de bulabiliriz bu arada tabii ki. Ama zaman içerisinde bu sorulara kafa yordukça, yani dışarıyı suçlamaktan çıkıp, dış dünyada suçlu bulmaktan çıkıp kendimize döndükçe, çünkü suçluyu orada bulduğumuz, bulalım diyelim, ne işe yarayacak değil mi? Hiçbir işe yaramıyor. Kendime döndüğüm zaman yavaş yavaş cevaplar beni bulmaya başlayacak. Yeter ki ben o yolda devam edeyim ve isteyeyim. Hipokrat'ın bir sözü var. Diyor ki, iyileştirmek istediğimiz kişiye önce sorun. Onu hasta yapan şeylerden vazgeçmeye razı mı diyor.
Düşündüm.
Ha.
Sanki değilim.
Ya, evet. Çünkü onlar bize kurtarıcı gibi değil mi? Yani ben böyle yapacağım ama ekonomi izin vermiyor.
Tabii.
Evet, pandemiden böyle oldu.
Tabii. <laughs>
<laughs>
Bahanelerimiz mi bunlar?
Evet, bahaneler yanlış da değil bu arada. Bahaneler, ben bunu söylediğimde şey diyorlar, yani bu bahane değil. Ya tabii ki bu gerçek ama işine yaramıyor bunu söylemek. O zaman ne oluyor? Bir adım atmaktan vazgeçiyorsun. Senin için başkaları adım atsın, hayat değişsin diye bekliyorsun. Ama bir şey söyleyeyim mi? Değişim dışarıdan gelmez ki. Değişim.
İçeride.
Evet, hep bunu söylerler ya, içeriden. Önce ben ne yapacağımı bulursam, beni hasta yapan o <laughs> şeylerden vazgeçmeye razı olursam yavaş yavaş cevapların geleceğini söyleyebilirim.
O yolun kolaylaşması için ne yapalım?
Ay, yapılacak çok şey var. Kendimizde çalışmak en önemlisi ama şöyle söyleyeyim, bu başka bir programın konusu olabilir. Çok şey var anlatılacak. <laughs> Ama kendimizde çalışmak için o alanları açmaya başlamak önemli olabilir burada.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu kısa soluklu sohbette sizinle sohbet ederken kendimle de sohbet ettim.
Hımm, ne güzel. <chuckles> Harika.
Çok ciddi bir değer kattınız ve bu konunun devamı için neler mümkün diyorum kendi kendime.
Hımm.
Daha neler öğrenebilirim sizden, alabilirim diyorum. Çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için ve kısa da olsa on beş yirmi dakikalık bir süreç de olsa bizi bizle yüzleştirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok teşekkür ederim Sema Hanım. Görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere.
Evet, herkesin de yolculuğu güzel geçsin diyelim.
Sağ olun.
<chuckles> Evet, evet.
Güzel geçsin, kolay geçsin.
Kolay gelsin.
Sağ olunuz.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, eğitmen, koç, örgütsel psikolog Sayın Ayşenur Tarazoğlu konuğumuz oldu. Hoşça kalın.